Selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Elhamdülillah çok iyisiniz. Bugün sizlere tecvid sorusu soracağım. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Cezimli nunla alakalı sorular gelecek. Hemen hatırlayalım. Cezimli nun ve tenvinden sonra boğaz harfleri gelirse izhar oluyordu. Yani hiçbir işlem yapmıyorduk. Ne tutuyorduk ne katıyorduk. Açık bir şekilde okuyorduk. Mim, nun, vav, y harfleri gelirse idgamı meal gunne yapıyorduk. Yani hem tutuyorduk hem katıyorduk. Lam, ra harfleri gelirse idgamı bila gunne yapıyorduk, katıyorduk ama tutmuyorduk. B harfi gelirse iklab yapıyorduk, nunu mime çeviriyorduk. Ve bu dört grubun dışındaki diğer harflerden gelirse de ihfa oluyordu. Gizleyerek nunu tutuyorduk. Hatırladınız mı? Eğer bu konuyu bilmiyorsanız yukarı link bırakacağım. Oradan daha güzel öğrenebilirsiniz. Hadi gelin şimdi sizi deneyelim. Birinci soru. Hangi kurallar var? Mivveliyin. Mivveliyin. Nundan sonra vav geldiği için ne olmuş? İdgamı meal gunne olmuş değil mi? Nunu vava kattık ve bu katma işleminde birazcık da tuttuk. Çok güzel. Aferin. Bilenler yoruma. Diğer örneğimiz. Ve me ya'mel. Ve me ya'mel. Nundan sonra Y harfi gelmiş ve ne olmuş? İdgamı meal gunne olmuş. Ne yaptık? Hem kattık hem de tuttuk. Mey ya'mel. Şimdi diğer sorumuz. En amte. En amte. Ne yaptık? Nundan sonra boğaz harfi geldiği için hiçbir şekilde tutmadık. Açıktan okuduk. Bu kurala ne diyorduk? İzhar. Aferin. Bilenler yoruma. Diğer sorumuz.
Hayran yerahu. Hayran yerahu. Ne yaptık? Burada iki tane kuralımız var. Tenvinden sonra Y harfi geldiği için nunu, tenvinin içindeki nunu nereye kattık? Y'ye kattık. Ve bu işlemi yaparken birazcık tuttuk. Biz buna idgam meal gunne diyorduk. Başka nerede kural var? Yerahu derken ki hü zamiri uzuyor mu yoksa uzamıyor mu? Uzuyor. Evet, hü zamiri uzuyor. Neden? Çünkü kendisinden hemen önceki harfin harekesi var. Bu durumda hü zamiri uzar. Aferin. Bilenler yoruma. Min duni. Min duni. Ne yaptık? Nundan sonra D harfi geldiği için nunu gizleyerek tuttuk. Min duni. İhfa. Bilenler yoruma. Diğer örneğimiz. Malellübeden. Malellübeden. Ne yaptık? Tenvinden sonra lam geldiği için nunu lama kattık. Ama bu katma işleminde hiçbir şekilde tutma yapmadık. Malellübeden. Aferin. Bilenler yoruma. Diğer sorumuz. Gafurur rahimun. Gafurur rahimun. Ne yaptık? Tenvinden sonra ra harfi geldiği için ra'ya kattık tenvinin içindeki nunu. Aferin. Bu katmayı yaparken de hiçbir şekilde tutma işlemi yapmadık. Buna idgamı bila gunne diyoruz. Aferin. Peki diğer bir sorumuz. Ra harfi kalın mı, ince mi? Kalın. Evet. Ra harfi hangi durumlarda kalındı? Eğer harekesi üstteyse kalın, harekesi alttaysa da ince okunuyordu. Hepsini bildiniz mi? Bilenler yoruma.
Leyümbezenne. Leyümbezenne. Ne yaptık? Nundan sonra B geldiği için tuttuk. İklab yaptık. Evet, nunu mime çevirdik. Leyümbezenne. Kavlen beliğan. Kavlen beliğan. Tenvinden sonra B geldiği için tenvinin içindeki nunu mime çevirdik. Aferin size. Bu hangi kuralımızdı? İklaptı. Bilenler yoruma. Son örneğimiz. Mensuran. Mensuran. Bu örneğimizde nundan sonra S harfi geldiği için ihfa yaptık. Yani tuttuk. Evet arkadaşlar, örneklerimizi bulabildiniz mi? Bulanlar mutlaka yoruma yazsın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.